Merhabalar arkadaşlar. Bugün kendi ana hesabımızda Mystic otuz altı yıldızda bir maçımız var. Bakalım.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Evet.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Karşıda Yve var.
Hepsini ez ve geç.
Flash'ı varmış.
Minyonlar doldu.
<clears throat> Franco var.
Bu dünya emellerime layık tek mekan.
Franco'ya yakalanmadığım sürece win. Zaten Yve feeder sanırım. Yani kavgaya başlamışlar.
Adımın şanla mı yoksa lanetle mi anılacağına tarih karar verecek.
Müzik sesi biraz fazla yüksek galiba.
İmparatorluk ankasının gazabı üzerine ol.
Ben ses ayarlayacağım diye levelde düştük. <laughs> Sıkıntı yok.
Halkım bugün huzur içinde yaşasın diye yüzyıllar öncesinden planladım her şeyi.
Oo, oo, fena dayak yedim. Canım canımız da yok.
Seni ölüme mahkum ediyorum.
Toplan.
Aşağıda bir toplaşalım bakalım.
Tacımı parlatan göklerin ışığı değil, halkımın bana
Lan cana bak.
İyi oyundu.
olan inancıdır.
İlk kan.
Çalla kesin bekliyordur bu lavuk da.
Düşman katledildi.
Diğer çalda.
Rakip seviye dört oldu.
Güç ve inançla hükümranlık sür. Şefkat ve zarafetle gönüllerde taht kur.
Toplan.
Uğraş, uğraşmaya gerek yok. Pasifimiz kalsın.
İmparatoriçene boyun eğ.
Rakip seviye dört oldu. Rakibin büyüsü bekleme süresinde.
Kaplumbağada toplan.
Düşman katledildi. İyi oyundu.
Birazcık tatlı olabilir.
Toplan.
İmparatorluk ankası.
Tamam. Saldır. Harika oyun.
Yok.
Toplan.
Taht bir sembolden ibaret.
Harika.
Benim hükümdarlığım saray oyunlarının çok ötesinde.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Oo, Silvana fena sıkıntılı bizim. Silvana fenasal sıkıntılı.
Ankamın gücü. Superb control.
Düşman katledildi.
Bir base atalım. En sevmediğim şey. Bu
Taht yalnız benimle anlam kazanır.
paramı çalan dolaşım.
Öyle. O yattı. Silvanna yatar.
Haddini bil. Kimse bana itaatsizlik edemez.
Yetişebilir miyim acaba Silvanna'ya ama.
Takım arkadaşın katledildi.
Seni ölüme mahkum ediyorum.
King giriyor.
Bağlantı kesiliyor.
İmparatorluk ankasının gazabı üzerine olsun.
Geri çekil.
İmparatorluk ankası. Gazabından kaçış yok.
Bir düşmanı kat...
Pink giriyor.
Seri katil.
Üstüme atlar dedim de Cloud atlamadı.
Taht bir sembolden ibaret. Benim hükümdarlığı saray oyunlarının çok ötesinde.
Şunu bir hızlayalım. Gitsin. E, kaplumbağa var.
Kaplumbağada toplan. Kaplumbağada toplan.
Attığım her adımda nesiller boyu anlatılacak, tarih sayfalarında yer edinecek bir miras.
Kana susamış.
İyi oyundu.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
İyi oyundu.
Toplan.
Kaplumbağa var beyler. Alo.
Kaplumbağada toplan. Tamam.
İlahi irade, İmparatorluk ankası. Sarayın
Güzel gidiyoruz. Hakan'cığım kazanıyoruz galiba. Bizim Shield'a dolaşım fena yardırıyor.
Kaplumbağayı
<laughs> Bizim ormana sürekli sallıyor. <laughs> Orman cacık, orman bilmiyor.
Gerçek adamlar geldi mi şimdi?
Kanka bugün ana, ana hesabımdayım ya.
İtaat.
Ana hesabıma geçtim ya.
Ha şimdi
Şey, akşam çekeceğim diğer videoyu. Ondan. <laughs> Ya bunun da oradaki maçlarda hiçbir farkı yok bu arada ya. Çok kötüler kanka.
İmparatorluk aslanın gücü.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Lan kurtaramadık Hanabi'yi.
Bana da bok gibi geliyor.
Hanabi'yi kurtaraydık iyiydi. Hanabi için ulti attım, adam öldü.
Saldır. Toplan. Tamam. Kuleniz
Sen ne oynuyorsun sen?
Efendim?
Ne oynuyorsun?
Zetian oynuyor.
Bir eski YouTube
Defol huzurumdan.
Bir dakika.
Haddini bil. Kimse bana itaatsizlik edemez.
Efendim?
Hiç.
Hmm.
Seri katil.
Ya man falan ama adam alıyor killleri ya, boş ver.
İmparatorluk hafızasının gazabı üzerine olsun.
Toplan.
Gazabımdan kaçış yok.
Ulti nasıl boşa gider? Ya hayır.
Katledildi, yıkıldı.
Hayır.
Gökler düşüşümü buyurdu.
Ay ay. Hiçbir skor katkım, hiçbir şeyim yok. bir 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 oynuyorum.
Yanmış bir şakayık misali küllerimden yükseliyor.
Takım arkadaşın katledildi.
Hiçbir katkım yok. Ya, bu biraz üzüyor beni.
Düşman katledildi.
bir bir bir. on dört kill var takımda.
Takım arkadaşın katledildi.
Biraz milyon itelim.
Güç ve inançla hükümranlıktır.
Birazdan.
Şefkat ve zarafetle yeminlerde taht kur. İtaatsizliğinin bedelini öde.
Bir kuleyi yıktın.
Turtle Slayer. İlahi irade.
Ee, sanırım Zhonya'ya ihtiyacım var bir tane. Olmuş kış.
Tacımı parlatan göklerin ışığı değil, halkımın bana olan inancıdır.
Kış tacı mıydı? Evet, kış tacıymış.
Kuleniz saldırı altında.
Aslanın gücü.
Superb control.
Son nefesini verirsen çukur.
Wall is tanking.
Ne kutlu bir armağan.
Kana susamış. Solo kill.
Karşıda tank yok. Var. Var. Thamuz var. Thamuz'u. Hmm. Şunu alalım.
Adımın şanla mı yoksa lanetle mi anılacağına tarih karar verecek.
altı sıfır beş bir Hilda'mız var. Ve oynayamadım falan yazıyor arada. Kusura bakmayın diyor.
İmparatorluk hafızası.
Kafayı yemiş herif.
İlahi irade. Attığın her adım nesiller boyu anlatılacak.
Ultim var abi. Oynayın, oynarım. Yok ederiz.
Tarih sayfalarında yer edinecek bir miras yaratıyorum.
Ultim var, ultim var. Yapıştırın.
İmparatorluk hafızası.
Koç, kaçmayın, kaçmayın.
İlahi irade.
<clears throat>
Saldır.
Temmuz. Gel buraya Temmuz.
Gazabımdan kaçış yok.
Ah be. Kaçmadı bize doğru.
Harika oyun. Harika oyun.
İlahi irade.
Deneme yaptık ama
Zorluk antrası.
Instant kill.
telefon yanıyor. Neden yanıyor anlamadım.
Takımın bir kule yıktı. Rakipsiz.
Hilda biraz fazla güçlenmiş galiba. Beyler haberiniz olsun. <laughs> Hilda oynanabilir. Hilda gördüğünü tek atıyor. Gördüğünü yok ediyor ya herif. Hele bir de tank hasar değmiyor.
Güç ve inançla hükümdarlık kur.
Takımın bir kule yıktı.
Şefkat ve zarafetle gönüllerde taht kur.
Kulenin saldırı altında.
Altanım güçlü.
Sağlamları bir buzlayabilsek. Lan nereye atacaksın şeyi?
Bir düşmanı katlettin.
Hainlerin hak ettiği tek merhamet budur.
Biraz toparladık. üç bir dört. Hala kötüyüz. <laughs> Ama iyiyiz.
Bir sembolden ibaret. Benim hükümdarlığım.
Takımın bir
Çok
Belliydi öyle bir şey yapacağı. <clears throat> Lord var abi.
Lord'da toplan. Lord'da toplan. Lord'da toplan. Anlaşıldı.
İyi geceler uyku haram oradan. Geçmişin hatıraları, eski dostların rüzgarı canlanır.
Toplan.
Seni ölüme mahkum ediyorum.
Neyse Herkül çıkardı olduğu için sorun değil, biz alırız.
Takımın lordu katletti. Kuleniz saldırı altında.
Ateşe uçan bir pervane misali. Beyhude bir çırpınış.
Ben bir base atayım. Şu son fight'a hazırlanalım kardeş.
Yorgun bir zihninde adil hükmedilemez.
<clears throat> Ultim var.
Ulti kullanıma hazır.
Ultiyi güzel bir sallarsak, en azından bir iki kişi sallasak güzel olur. Orada mesela bir şeyler dönüyor.
Gazabımdan kaçış yok.
Vurduk abi. üç.
Bu çok iyi.
Ne oluyor?
dört kişi stunladık.
Savaş.
Oh yeah boy.
Pardon ya.
Tanking.
Hadi bitirelim şu oyunu artık ya. Tamam yeter. Sıkıldım. Bir, bir kere ulti açmadı. Ulti açtığını görmedim dedim ve
Sarayın en nadide taşlarından söz
Takımın bir kule. Seri katil. Efsanevi. Bu bir
bitti. Bitti arkadaşlar. Kolay. Yani takım oyunu yaparsan kardeşim kazanırsın. Takım oyunu her zaman iyidir. Bakalım kaç yıldızmışım ya, ben unuttum bile kaç yıldız olduğumu. otuz yedi olmuşuz. Yes. Yanlışlıkla elim çarptı, yayını kapattım. <laughs> O yüzden şunu geri açtım. Sonra e, diğer maçlarda görüşürüz. Hoşça kalın.